Yeah Judy. Judy Chan.
Mezzo, it's your turn, it's your turn.
Tuna boy.
Geç oldu biraz ama anladı. Arabaya biner isem yanları. Kaz kafamı usturayla yanları. Bulur isem ona sapları. Mahalleden İstanbul'a kiloları indir. İki çizik çeker isem oluyorum dimdik. Sen kim köpeksin ki abilerin kimdir? Bizi görse babam bile taşır pembe kimliği. Sokakta aktif çete, her gün aynı taktik. Arda Güler benim gibi, takım Real Madrid. Kalite her şey bizde bak sanki Pierre Cardin. Bir yanımda Diyarbakır, bir yanımda Mardin. Gördüm ortam kaçırmadım atladım. Money tam bayağı iyiymiş rahatladım. Gölgemdeyken sıkıntı yok rahatlasın. Flashlar ya da silahlar patlasın. Çat çat aniden bana akıl değil para ver. Haznedar camlı kahve ve de gün gören. Konuştuğumuzu yaparız harbiden. Çat çat aniden bana akıl değil para ver. Haznedar camlı kahve ve de gün gören. Konuştuğumuzu yaparız harbiden. Sakin olun, etmiyoruz tehdit. Kaşarlarla irtibatı kestik. Le, le, let's go, önümüz açık Tetris. Altı ayım Silivri'de, sekiz ayım Metris. Burnum yamuk cera değil eğri. Manitanla buluştum ve onu yere eğdim. A- A- Ardahan'dan getireyim peynir. Bizi dinlemeyen baba geydir. Kafam, kafam bozuk kazer baba damar. Aman oğlu suratına getirme işte var. Aile sana dostlar hastalar. Sikim büyük görse dersin baba bana damar. Aniden bana akıl değil para ver. Haznedar camlı kahve ve de gün gören. Konuştuğumuzu yaparız harbiden. Çat çat aniden bana akıl değil para ver. Haznedar camlı kahve ve de gün gören. Konuştuğumuzu yaparız harbiden. Aniden bana akıl değil para ver. Gün, gün, gün gören. Yaparız harbiden. Yeah, yeah, yeah.
Sen insanlar çocuk mu belliyorsunuz lan amına koyayım? He? Amcık. Siz oğlum kendinize gelin lan ilk önce siz. Bırakacağız. Senin abinin de amına koyayım. Sikimin müptezelinin biri.
Sen, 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 senin kardeşin kolpa. Fotoğraf durur komda, dosya patlıyor sanki bomba. Kardeşim eder ateşinden bu babalara yok eşek lan, topu toplara peşkeş, hala bagajda kısa kelleş. Aldım kanın tadını ya hakkını ya ver adımı.